O zaman onu bilmiyoruz, bunu bilmiyoruz. Gerçek ne? Şimdi hep bir gerçek ne olduğunu soruyoruz. Çünkü bugüne kadar bir tane gerçek sorunumuz var. Hele benim öğrencilerimin en büyük sorunumdu. Neyse birazdan geçti. Çünkü Türkiye'deki boktan eğitim sistemi içinde hep bir çoktan seçmeli sınav vardır. A, B, C, D, E'den bir tanesi, sadece bir tanesi, yegane, yalnızca bir tek tanesi doğrudur ya. O zaman insanlar hep bir doğrunun peşindeler. Doğrusu hangisi? Doğrusu değil ki, her şeyin doğrusu olabilir. Yani hayattaki sevgilim, doğru sevgilim kim? Yok abi öyle bir şey. Sen ne istiyorsan ona göre çok çeşitli alternatifler var, değil mi? Dolayısıyla bu gerçek meselesinin de suyunun çıktığını bir anlayalım da bundan sonra gerçek, gerçekleştirmek ve gerçek tabanlı bir araba lafı kullanırken daha dikkat edelim. Örnek. Görmüyorsam gerçek değildir. Al bakalım. Bütün millet bunun üstünden yürürken düşeceğini düşünüyor. Gözüktüğü üzere seçim. Ölçülmeyen gerçek değildir. Ölçülemeyen tondan gerçek olan şeyden bahsedeceğiz. Reality show. Ne abi? Ne kadarı gerçek? Evet, senaryosuz. Senaryosuz olduğu için buna gerçek deniyor. İşte malum Adalar ve Survivor'lar bir reality show. Gerçek mi, gerçek değil mi? Geçen seneki adamlar bu sene nerede belli değil. Çok sevdiğim laflardan biri. Real time. Baba bizimki ne lan? Ha, biz yalan saatte bir tane real time mı var? Canlı yayın vardı. Gerçek zamanlı başka bir laf ama. Şimdi biz zamanın yanına gerçek koyduğunuz andan itibaren bir dakika. Zaman da gerçek değilse ne oluyoruz? Sürreel diye bir laf vardı değil mi? Gerçek üstü. Hatta bir resim akımına gerçek üstü dedik. Yani gerçekten daha öte gerçek üstü bir şey. Gerçek üstünün üstü olur mu? Demek ki gerçek üstünün de üstü var. Çünkü Dali'nin tablolarının içine girip içinde yaşanabilir hale gelmiş. Gerçek üstü bile gerçek üstünün üstü olduğunu yaşamak zorunda. Dolayısıyla bir acayip laf var. Sanal gerçeklik. Baba bu iş ya sanaldır ya gerçektir. Ben seni sanal seviyorum. Gerçekten. Gerçekten mi seviyorsun? Yok, sanaldan seviyorum diye bir numara yok.
Bu tarihte yaratılmış en baba laflardan biridir ha. Sanal gerçek. Daha da eğlencelisini söyleyeyim. Şu kapıyı kapatsak mı ya? Dışarıdaki rabarba çok. Gördüğünüz gibi emojisi var. Emojiye bak. Herkesten önce gitti. Sanal gerçekliği çaktı. Ne kadar hızlı, ne kadar acayip. Bütün bu bildiklerimizi bir de üstelik kullanmaya başladık. Mesela bugüne kadar bilgisayarlarda oynayan insanlar sürekli olarak laptoplar vesaireler ya da işte desktoplar olduğu için hep sabitlerde odasına tıkanıyor. Bilgisayarda böyle oynuyor, saatlerce ne yapacağını bilmiyor falan filan deniyordu. E al çık sokağa. Pokemon Go diye bir hikaye çıktı. Çok basit, sokağa çıkarttı. Sokağa çıkarttığı gibi eski deneyimlerini birleştirdi. Ne yaptı? Bir türlü gelir modelini bulamadığı, B2B haricinde gelir modeli bulamadığı Google Earth'ı şu anda belli bir para verecek yaşta olanların daha küçükken zaten ezberleyerek bildiği bir oyun ve karakterleri tekrardan fırına sürdü. Ama onları acayip bir Big Data'nın oyuncağı haline getirdi. Kim nerede, kimlerle beraber, nerelere gidiyor, hangi saatte nereye gidiyor. Onları oraya alıştırdıktan sonra onları ben nereye doğru getirebilirim? Mesela Bilgi Üniversitesi'nde camiye yakın en iyi mallar. Özellikle de saat 4 ile 6 arasında. O zaman giderseniz herkes orada. Maçka Parkı'nın nereleri olduğu da. Ben o zaman nereye dükkan açacağımı bile buradan bağlayabilirim. Efendim geldi bitti. Nah bitti, bitmedi. Sadece ilk hukuk dışı denemeyi yaptılar. Onun için Yeni Zelanda'dan şuradan buradan soktular. Sonra zamanı gelince girerler. Ama arkadaki mantığı iyi bakalım. İnsanları sokağa çıkarttırdılar. Bütün ilişkilerini takip etmeye başladılar. Kim neyi ne zaman bıraktı, buna karşılık ne aldı, kim neye ne fiyat ödemeye hazır. Niçin yumurtalar yürürken çatladı? O zaman bu Google Earth'ün de yeni geldiği yere bakalım. Google Earth öyle çalışmadı, bakalım böyle çalışacak mı?
Ha, bir anda oyun değişmeye başlıyor. O sanal gerçeklik gerçekten sanal gerçeklik. Ben bir yere gittim dediğinizde olanların belki de çoğunu burada yapabilir haldesiniz. O zaman ne diyeceğimiz burada da belli değil. Daha beteri var. Yükseltilmiş gerçeklik. Ulan indirgenmiş gerçeklik var mı? Neyini yükseltiyorsun? İşte bir gerçek var. Sanal olabiliyor, yükseltiliyor, alçaltılıyor. Bundan yapılacak tonlan numara var. Ben bir tane ilginç proje yaptım. Mesela İstanbul'un belli bir yerlerinde bina yıkılmış ama dayadığın zaman cart diye binayı eskisi gibi görüyorsun falan filan. Mesela çok eğlenceli olacak şey değil. O zaman hani tarihi bilmem ne falan filan başka yerlere getiriyorsun. Sevdiğim laflardan biri, reel sektör. Abi reel sektör ne demek lan? Gerisi palavra mı? Yalan mı onlar? Yalan sektör, reel sektör. Dikkat edin ne kadar fazla yerde gerçek lafının içini boşaltıyoruz. Hangi gerçekten bahsediyoruz? Gerçek enflasyonu var. Algılanan gerçeklik, karışık gerçeklik, bilmem uzlaşılmış gerçeklik, hiper gerçeklik, akışkan gerçeklik. Nananam. Alice ablamın dediği gibi. Tuhaf, garip, şaşkın ya da enayi değilim ama benim gerçeğim seninkinden farklı diyor. Tabii bir de benim çıkarttığım kullanat gerçeklik var. Çünkü herkes gerçeği kendine göre tutup belli bir süre kullanıyor. Ondan sonra gerçekliğinden vazgeçiyor. Gerçekliğin öyle sürdürülebilir olmasına çok da gerek yok. Şimdi bir de bakın, buna bakalım.
Just now from Donald is not true. I'm sorry I have to keep saying this, but he lives in an alternative reality.
Duydunuz değil mi? Alternatif gerçeklikte yaşıyor Donald diyor. İşte eskiden sadece o yaşıyor, şimdi hep beraber bütün dünya olarak yaşıyoruz. Alternatif gerçek. Kim söylüyor bunu? Amerikan başkanlık adaylarından iki de birbirlerini suçlamasında alternatif gerçekten bahsediyorlar. Gerçek ve alternatif gerçek. Felsefi olarak bakmayın. Ama bu tek gerçeklik numarasının bu kadar karışmasını bulmamız lazım. Çünkü zamanında 68 Fransa devriminde daha hoş laflar vardı. Ne diyorlardı? Gerçekçi ol, imkansızı iste. Tam da sizin yaptığınız şey aslında. Gerçekçi olup imkansızı istemek durumundasınız. Başka bir gerçek mi var sanki? Onun için yeni bir gerçekten bahsediyorsak bu gerçek ancak insanın hızında sürekli dönüşmek zorunda. Yani Hüseyin Bolt abi mesela ben çocukken 10 saniyenin altına düşüldü diye 100 metrede muhteşemdi. 9.9 inanılmaz bir şeydi. Bob Beamon geçti. Aa, ta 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 ta, o da 8.90. Böyle. Sonra 9.90 9.89 oldu. Çünkü bir hane daha eklediler ki ancak düşebilsin diye. 88, 86 falan ama insan hiçbir zaman için 9,5 saniyede koşmayacak. İster pisti tartana çevirin, ister ayakkabıların altına bilmem ne koyun, olmuyor. Demek ki az önceki benim yıkı da koyarsanız ancak insanların hızında bir iş yapabiliriz. Teknolojiyi nereye geliştirirseniz geliştirin, orası artık insanlarla yapılamayacaktır.
Bundan sonrasını sizin hayal gücünüze bırakırım ama insanlarla yapılabilecek bir şeyin ucuna doğru yaklaşıyorsun.